Saç tellerinin normal gelişim evrelerinden birisi de saç tellerinin dökülmesidir. Ancak bu dökülme çok aşırı miktarda olur, seyrelmelere, açılmalara neden olursa, günde yüz telden fazla saç kaybına neden olursa, saçı at kuyruk yaptığınızda çapı giderek azalıyorsa o zaman altta başka bir takım sorunların olabileceği ekarte edilmelidir. Bunlardan bir tanesi genetik faktörler, bir diğeri mevsimsel etkenler. Yine e, hormonal bir takım düzensizliklerin olması, örneğin e, tiroid hastalıklarının varlığı, e, adet düzensizlikleri, doğum sonrası, menopoz gibi bazı dönemlerde saç dökülmesi daha fazla görülüyor. Sistemik bazı hastalıkların olması, enfeksiyonlar, romatizmal hastalıklar gibi, kansızlık gibi. Bir diğer faktör e, temel vitamin ve minerallerin eksik olması. Demir eksikliği, çinko eksikliği, B on iki, folik asit eksikliği, D vitamini eksikliği gibi bir takım eksikliklerin bulunması. Bir diğer faktör ilaçların kullanılması. Bazı ilaçlar saç dökülmesine neden olabiliyorlar. Yine saça uygulanan fiziksel ve kimyasal işlemler saçlarda dökülmeye neden olabilir. Stres ve psikolojik nedenler de saç dökülmesine neden olabilen faktörlerden bir diğeridir.